Selamun Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi elimde bir breadboard var. Bununla ne yapacak olursak bir duvar saatini beş volt ile nasıl çalıştırabiliriz? Daha doğrusu beş voltluk bir gerilimi bir buçuk volta nasıl düşürebiliriz onu göstereceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız ki kanalımız hep birlikte büyüsün. Kanalımız daha çok YouTube sevenlere iletişimde bulunsun. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Yapacağımız devrede bir transistör ile voltaj bölücü devre yapacağım. Bu transistörümüz B C beş yüz kırk yedi. Transistör hariç iki adet yüz mikrofarad kapasitör kullanacağım. on mikrofarad da olabilir. Ve bunlar hariç bir adet iki yüz yirmi kilo ohm ve bir adet de otuz üç kilo ohm direnç var. Devre elemanlarımız hepsi bu kadar. Transistörümüzü ilgili yere yerleştirerek devremizi kurmaya başlayabiliriz. Daha önce kullanmış olduğum bu breadboard üzerinde eksi kanalına bir adet tel bulunmakta. Atlama teli. Transistörümün emiter pini buraya şek-, gelecek şekilde emiter pini bu şekilde yerleştiriyorum. Eksiye ve otuz üç K'lık direncimi de transistörün base'inden tekrar eksiye çekmiş oluyorum. Pull down yapıyoruz yani. Yani transistörün, transistörden çıkacak olan voltajı eksiye çekerek pull down yapmış oluyoruz. Voltaj düşümü olmuş olacak bu şekilde. Transistörümün base'ine tetikleme elektriği olarak iki yüz yirmi K'lık direnç ile elektrik vereceğim. Bunu da gerekli yere yerleştiriyorum. Artı kanalına görmüş olduğunuz gibi. Ve bir adet yüz mikrofaradlık kapasitörünün birini artı eksi giriş pinine, giriş kanallarına takıyorum. Birini de transistörün kolektör ucuna eksiye gelecek şekilde şu şekilde buraya yerleştiriyorum ve buradan da artıya gidecek. Elimde bir buçuk voltluk normal saat pilim var. Şimdi bunu duvar saatimin motoruna takarak çalışmasını deneyebiliriz. Gördüğümüz üzere saat motorunun çalışıp çalışmadığını test etmiş olduk. Şimdi bir buçuk voltluk pili sökeceğim. Saatimiz şurada dursun. Öncelikle kullanacağımız güç kaynağının denemesini yapıyoruz. Fişe takıyorum. Bakalım kaç volt var ucunda. Multimetremi yirmi volt D C kademesine alıyorum. Güç kaynağımı ölçtüğümde şöyle yapalım. beş nokta iki volt, yani beş volt normal güç kaynağımız var. Bunu bu devreye taktığımızda bakalım bize kaç volt verecek. Dirençleri tekrar konumlandırıyorum. Şuradaki kapasitöre engel teşkil etmesin. Evet. Şimdi ölçüm yapabiliriz. İki adet krokodil kablomu alıyorum. Ve gerekli yerlere bağlantısını yapıyorum. Saat motorunun artı ve eksiye. Artı pin sabit oluyor şurada. Eksiyi de transistörden çıkan kolektöre bağlıyorum.
Bakınız, saatimiz çalışıyor. Şu şekil tutayım. Duvar saatinin motoru beş voltluk bir güç kaynağını böylelikle bir buçuk volta düşürmüş olduk. Saatim çalışırken ölçmek istiyorum. Şurada çalışa dursun. Şimdi artı pini buradan sabit tutuyorum. Eksi pin kolektörden çıkan pin bir nokta yirmi yedi. Yani bir buçukta bir kırk beş, bir buçuk volt. Görmüş olduğunuz gibi beş voltu bir buçuk volta düşürerek duvar saatimizin motorunu çalıştırdık. Voltajı düşürerek bir buçuk volta düşürerek duvar saatimizin motorunu fevkalade çalışır hale getirdik. Tekrardan ölçümünü yaparken artı pinim sabit tutuyorum ve güç kaynağının girişine dokunduruyorum. beş nokta iki volt. Eksi pinini, eksi pinimizi transistörün kolektörüne dokunduğumda bir buçuk volt görmekteyim. bir buçuk voltluk bir voltaj gerilimi de bu elimde görmüş olduğumuz duvar saatinin motorunu çalıştırmaya yeterli geliyor. Şimdi bunu bu şekilde çalışıyor. Bir de şu kapasitörü sökerek deneyeceğim. Kapasitörümü söktüm. Bakalım çalışacak mı? Görmüş olduğunuz gibi voltaj düşümü olduğu için voltajın gücü yetmiyor. Ne kadar bir buçuk volt olsa da akım gereklidir. Bu akımı da kapasitörler sayesinde sağlamış oluyoruz. Tekrar yerine taktığımda kapasitörümü eksi ve artı pinler görmüş olduğunuz gibi saat motorumuz çalışmakta. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.